Merhabalar, adım Ali Çınar Solak, 4. sınıf öğrencisiyim. İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması Afet Yönetimi kategorisinden başvuru yapmaktayım. Takım adım Minik Bilginler. Projem ise çevreci dostu çatıdır. Bilindiği gibi su, bütün canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri için hayati öneme sahiptir. Yeryüzünün 4'te 3'ü su olmasına rağmen kullanılabilir su miktarı oldukça azdır. Dünyadaki nüfusun gittikçe artması, insanların suyu bilinçsizce kullanmaları, küresel iklim değişimleriyle birlikte küresel ısınma problemleri sınırlı sayıdaki su kaynaklarını daha da azaltmaktadır. İklim değişikliği neticesinde ya uzun süreli kuraklıklar yaşamakta ya da yağışlar ise kısa süreli ve aşırı olmasından kaynaklı doğal afetlere sebep olmaktadır. Bizim projemiz Yağmur Hasadı Projesi. Diğer projelerden farkı ise çatılara yerleştirdiğimiz su toplama panellerinin açılıp kapanabilmesi. Sebebi de yağmur başladığında sensörler aracılığı ile paneller açılacak ve daha büyük bir alan kaplayarak yağmur suyunu da fazla toplayacaktır. Yağmur bittiğinde ise paneller tekrar kapanarak güneşten de yararlanmış olacağız. Bu yöntem ile fazladan yağmur suyunu toplayabilecek ve depo edebileceğiz. İhtiyaç doğrultusunda da tarım alanında, sanayide, evlerde arıtılarak tekrar kullanılabilecektir. Ayrıca paneller fazla alan kaplayarak yere düşecek yağmur suyunun azalmasını sağlayarak evlere, iş yerlerine ya da otoyollarda da su baskınlarını önlemiş olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.